E, Aleviler için kutsal olan bu alanın bölge halkına sorulmadan yapılaşmaya açılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki Aleviler için kutsal bir mekan ama bilirsiniz ki e, e, Alevi inancı için doğan bütünü bir e, kutsallığı atfediyor. Ama tabii ki kimi yerler var ki daha özgün e, durumları vardır. İşte bunlardan biri de e, Munzur Baba'dır. Yani Munzur göze, gözeleridir. Şimdi çoğunlukla şey üzerinde tartışıyor. Yani yapılaşma üzerine deniyor. Yani sanki bir çevre düzenlemesi, bir yerin e, bir peyzaj e, veya bir çevre düzenlemesi ve bu çevre düzenlemesinde de e, karşılıklı ayrı fikirler var. Böyle değil. Yani e, bir bu. İkincisi sanki e, burası bu haliyle, şimdiki haliyle e, özüne göre uygun ama bu bozulmak isteniyor. Bu da bence e, çok katılmadığımız bir şey. E, ya belki de otuz sekizden beri inanç merkezleri, kültürü, doğası, e, tarihi hepsine dokunuldu. Yani dokunulurken de e, asimile edilerek dokunuldu veya yok edilmek istendi veya e, tahribata uğratıldı. Dersim halkı e, kaygılıdır. Çünkü yaşamıştır. Dersim otuz sekizde beri yaşamıştır. Şimdiki de e, hiç kimseye sorulmadan, e, ortaklaştırılmadan e, bir Munzur Gözelerinin düzenleme projesi e, adı altında e, bir ihale yapıldı. Şimdi e, mevcut hal e, sanki yani kabullüdür veya mevcut hale bugüne kadar bu devlet, bu sistem e, bozmamış, yeni bozuyor gibi. Bu da e, eksik bir yaklaşımdır. Tam tersine Munzur Gözeler veya Munzur e, Baba'nın inanç e, konumu bugüne kadar devlet dokunmuş oraya, bozmuş. Mesela nedir bozduğu şey? Bir, e, bir efsanesi var, bir tarihçesi vardır. Buradaki toplumla beraber bu efsane tartışılarak yazılmamıştır. Bir bu. İkincisi mesela sadece Munzur Gözeleri, Munzur Baba bir inanç merkezidir, doğru. Ama bu inanç merkezi aynı zamanda bu toplumda bir kültürdür, bir dildir, bir tarihtir, bir toplumsal ilişkidir. Şimdi bunların hepsi bozulmuş. Mesela oraya bir tabela asılmıştır. Yani bu tabela o inancın, o kültürün, o tarihçenin veya o mitolojinin dili değil. Tek bir dilde yazılmış mı? Türkçe yazılmış. Şimdi bu inanç merkezi geçmişte inanç merkezi yapan e, dil Türkçe miydi? Yani bozulmuş zaten. Asılan tabela e, bir kere orayı bozmadır. Bozma sadece orayı e, betonlaştırma veya çevresini e, değiştirme değil. Esası olan özünü bir kere bozmuş. Özünü çarpıtmış, özünü asimile etmiş. Kürt düşmanlığı, bir Alevi düşmanlığı, bir doğa düşmanlığı üzerinde belki de bunların üçünün buluştuğu bir yer Dersim doğasıdır, Dersim coğrafyasıdır. E, bu, bu inancın doğayla olan ilişkisi, Do- doğaya karşı du- duyarlılığı e, sadece inanç anlamda değil, Dersim'de e, doğayla ilişkisi bu toplumun sadece inanç ilişkisi değildir. Değil mi? Birçok dağ, taş, dere, e, kivralıktır, musahipliktir. Yani toplumsal ilişkileri belirlemiştir, ocaklardır. E, yani doğanın bir bütünü kutsiyeti atfediyor. Yani yoksa diğer inançlardaki gibi sadece bir mekanı değil, yani İslamiyet için bir caminin, e, bir Hristiyan için bir kilisenin, Yahudi için bir hafrandan öteye bu dağın, taşın, ormanın, her şeyin, bütün canlıların, biliyorsun bir önceki dönemde e, sadece inanç yerlerine değil, mekanlarına değil, inanç değerlerin hepsine, değil mi? Burada dağ keçileri mesela bir, bir değerdi. İnançsal anlamda da bir değerdi. Bundan iki ay önce de başka bir saldırı var, değil mi? Çok, çok hiçbir ahlaka sığmayacak şekilde mesela bunun ihaleleri yapıldı. Yani bu inanç e, e, değeri olan e, dağ keçileri için e, katliam yaptıracak ihaleler yapıldı. Bu sadece para için değildi. Bütün bu değerlerin aslında toplumda bir moralsizliği, toplumda bir çöküntüyü, toplumda bir e, yılgınlığı yaratmak için de e, yapılan şeylerdir. Ama biz demokrasi güçleri veya Dersim'e dair bütün kurumlar şöyle yaparsak eksik yapmış oluruz. Yani bu coğrafyada ve Dersim'de bu, bu Dersim'in doğasına, inancına, kültürüne sanki tek saldırı Munzur gözeleriymiş gibi değil, her yere saldırmıştır. Bazen dikkati öyle de oraya çekmek istiyor. Demin söyledim. Şimdi kent merkezinin hepsinin temel değerlerimizdir. Ama en ırkçı, faşist, inkarcı sembollere boğulmuştu. Mesela e, de, de, demin söyledik, diğer inanç merkezlerimize ilişkin yine aynı şekilde e, saldırı var. Ama inanç merkezi sadece dilden soyutlarsak, kültüründen, tarihinden soyutlarsak e, eksik yapmış olacağız. Onun için diyorum ya, Munzur gözelerinde sadece peyzaj veya sadece yapılmış bu e, projenin e, eksikliğini sadece bir çevre düzenlemesi olarak düşünemeyiz. Ve böyle yaklaşma, yaklaşırsak eksik yapmış olacağız. Bir, burası tümüyle özüne kavuşturulmalıdır. Yani dokuntutmayız, yapılmasın edilmesin değil. Burası bir kere özüne kavuşmalıdır. Efsanesiyle, mitolojisiyle, tarihiyle, kültürüyle, e, inancıyla ve diliyle bir kere burası düzeltilmelidir. Özü dediğimiz otuz sekiz öncesidir. Yani orası ticarethane değildi, orası mesire yeri değildir. Oranın dili farklıydı. Orada tutulan cemlerin dili, ibadeti farklıydı. Kendi özüne denkti, mitolojisi farklıydı. O zaman e, eğer bir proje deniliyorsa e, bu öyle bir yatırım, bir e, çevre düzenlemesi değildir. Bir inanç yeri nasıl düzenlenir? Yani bir e, İslamiyet'te, Hristiyanlıkta, e, Yahudilikte bir siz bir inanç merkezini e, yeniden düzenlerken e, sadece çok bir ticari yermiş, bir yatırmış gibi ihale mi yaparsınız? E, yani onun için diyor ki bir e, mevcut haliyle ve e, Uygulanmak istenilen proje e, olmamalıdır. Ne bu hali ne de proje ne olmalıdır? Bir kurul oluşmalıdır. Bu kurul, kurul yerel yönetimlerin içinde yer aldığı, hukuksal yan içinde yer aldığı, kültürel anlamda, tarihsel, inançsal e, ve ekolojik anlamda içinde yer aldığı bir kurul bir süre bu, bu, bunun çalışmasını yürütmelidir. Bunun geçmişi, özü neydi, e, esası neydi? Böyle bir çalışma sonrası bir e, oraya ilişkin bir proje e, hazırlamayı öneriyoruz.